Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda eski hoparlörlerinizi Bluetooth'lu bir cihaza dönüştürecek bir devre kartı tanıtacağım. Öncelikle paketini hızlı bir şekilde açayım. Bu küçük devre kartıyla artık eski hoparlörlerinizi Bluetooth'lu cihazlara bağlayabileceksiniz. Boyutu bu şekilde gayet küçük arkadaşlar. Aynı zamanda kıyaslamasını yapmak için de şöyle yan yana bir T L ile kıyaslayabiliriz. Üzerinde iki tane girişi mevcut. Bu girişlerden bir tanesi üç buçuk milimetre, bir diğeri de micro U S B girişi. Bu girişlerden cihaz bağlantısını gerçekleştirip artık bu küçük devre kartıyla Bluetooth'lu bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu devre kartı tek şekilde satılıyor. Yani yanında herhangi bir kabloyla vesaire gelmiyor. Haricen bir kablo ve adaptör almanız gerekiyor. Bende beş artı bir eski bir ses sistemi var arkadaşlar. Şu şekilde güç adaptörünü ve kablosunu ayarladım. Micro U S B portunun bağlantısını gerçekleştiriyorum. Üzerinde mavi ışık yanmaya başladı ve daha sonrasında üç buçuk milimetre portunda bağlantısını gerçekleştirdim. Bu işlemi yaptıktan sonra Bluetooth'lu bir cihazla bağlantısını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ben burada telefona bağlantısını yapacağım. Şu an bu cihaz olduğunu düşünüyorum. Eşleştir dedim. Ses için bağlı diyor. Ve burada YouTube'dan herhangi bir videoyu açıyorum.
Tamamen su geçirmez olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aynı zamanda bu deri çok yumuşak.
Şu an beş artı bir sistemden geliyor arkadaşlar ses.
Bu yüzden hissiyatı çok güzel. Tutma yerindeki yumuşaklık hissi çok güzel. Bu sırta gelecek yerlerde bu şekilde yumuşak yerler var.
Şöyle biraz daha ses vereyim. Gayet güzel. Aynı zamanda bir de müzik performansını görelim. Telifsiz bir müzik açıyorum arkadaşlar.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Biraz daha ses verebiliriz.
It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Performansının gayet iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ürüne baktığımızda işini gayet iyi yapıyor ve özellikle yeni cihazlarda, özellikle telefonlarda üç buçuk milimetre portunun kaldırıldığını da düşünürsek bu şekilde eski hoparlörlerinizi güncel cihazlarda da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.